Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rosa çıkartana kadar nane yiyeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan da kameramızı bir açalım arkadaşlar. Çünkü nane yediğimi siz de görmek isterseniz. Şuradan açtık kameramızı arkadaşlar. Geldi mi? Ha, geldi. Arkadaşlar, hemen şuradan nanemiz burada. Bakın göstereyim şöyle, biraz kurumuş galiba. Arkadaşlar, Rosa çıkartana kadar nane yiyeceğim. Neden arkadaşlar? Çünkü Rosa'nın biliyorsunuz ki bir bahçesi var arkadaşlar. Bahçesinde de yani Rosa arkadaşlar bitkilerle bir bağlantısı var yani. Siz anladınız orayı. Ben de Rosa çıkartana kadar nane yiyeyim dedim arkadaşlar. Kimsenin yapmadığı bir içerik bu. Biz hemen başlayalım. Daha bu yeni hesap arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı buna. İlk kutudan Poco çıktı. Neyse, güzel arkadaşlar. Şimdi karakter çıkınca yemiyorum arkadaşlar. Böyle hiçbir şeyin çıkmaması lazım. O yüzden hemen bunu geçiyoruz. Savaş kutusundan başlıyorum. Neden 2 yazdı ki büyük kutudan? Karakter çıktığı için mi acaba? Evet arkadaşlar, bastık buna da. 3 yazdı, bir şey yok. Zaten altını fazla verince vermiyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bundan sonra da baya büyük bir tane yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü yememiştim. Bakın arkadaşlar, göstereyim. Şöyle küçük bir şey yiyeceğim çünkü çok ferahlatıyor arkadaşlar. Hemen attım ağzıma. Böyle tadı biraz kötü arkadaşlar. Hatta baya kötü. Kurumuş olduğu için. Çok kötü bir şey. İnternet gitti galiba arkadaşlar. Ben kutu gelince kaydı başlatırım ya. Bir durdurayım da. Evet arkadaşlar, geldi kutumuz. Hemen başlayalım. Ben bir de o ara daha iyi yıkadım şeyleri, naneleri. Bir şey yok şu anlık. Hemen başlayalım. Yani devam edelim. Başlayalım. Arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu. Hemen devam ediyoruz. Bakın, bir şey çıkmadığı için hemen yiyorum şöyle. Büyük bir tane yedim. Arkadaşlar, böyle çok ferahlı ya böyle. Hemen devam ediyorum. Çok kötü bu. Ağzını çok ferahlatıyor arkadaşlar. O zaman da çok kötü bir şey oluyor böyle, yakıyor yani. Çok fazla ferahlatıyor. Mega kutuya bastık ama hala bir şey vermedi. 6 yazdı. İşte bu. Aksesuar yok arkadaşlar. Hesabı daha yeni açtım. Ya El Primo çıktı. Rosa çıksın artık Rosa. Hem yok, karakter çıktı, yemiyoruz arkadaşlar. El Primo çıktı. Hadi lütfen çık. Çok kötü ya. Hala ağzımda çiğniyorum. Hadi ama çıkmıyor. Arkadaşlar, son kutularımız. Bastım, bir şey yok. Son büyük kutu. Lütfen bir şey çıksın. Lütfen. Artık Rosa çıksın. Çıkmazsa hepsini bir anda ağzıma atacağım arkadaşlar. Çıkmadı. Maalesef şu gördüğünüz hepsini ağzıma atacağım. Hepsini atamam ya. Çok kötü. Arkadaşlar, attım ağzıma. Bu ne ya böyle?
Çok kötü arkadaşlar. Bayağı kötü. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.